Bugün sizinle beraber havai fişek nasıl yapılır onu öğreneceğiz. Arkadaşlar madde madde yapacağım. O yüzden hemen başlayalım arkadaşlar. bir. Arkadaşlar bu şekilde içerisi bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dörde üç şeklinde dikdörtgen olacak şekilde böyle bir yapı yapıyoruz. iki. Arkadaşlar böyle bir kat daha geçiyoruz kenarlardan. Kenarlardan bir kat daha geçince böyle gözükecek arkadaşlar. üç. Düğmemizi o, e, kısa kenarın ortasına koyup e, kızıl taşlarımızı bu şekilde döşüyoruz. dört. Arkadaşlar kalanını özel bir anlatım olduğu için anlatarak yapacağım. Arkadaşlar kalanını yaptıktan sonra bu şekilde alt boş kalacak şekilde T N T'lerimizi koyacağız. İşte aynen böyle. Bunları koyduktan sonra düğmenin önündeki yer kesinlikle, bu çok önemli yer arkadaşlar. Boş kalacak şekilde buralara T N T'mizi devam ediyoruz. Bakın ben yanlışlıkla yaptım. Bunu kırıyoruz. Onu da kırdıktan sonra buraya, buraya ve buraya tekrar T N T koyuyoruz. İşte arkadaşlar T N T atıcımızın yapılışı bu. O yüzden hemen düğmemizi çalıştırıp bu güzel patlamayı izleyebiliriz. İşte arkadaşlar mükemmel. Az şimdi ama şöyle bir sorun var arkadaşlar. O ne lan? Burayı az önce patlatmıştık ya. Hı. İşte arkadaşlar kolay bir yapılımı var. Tekrar göstereceğim arkadaşlar. İşte aynen böyle. Ama şöyle bir sorunu var arkadaşlar. Her patlamadan sonra kızıl taşı ve düğmeyi yeniden koymak zorunda kalıyoruz. Sorun değil aslında ama üşengeç arkadaşlarımız için bazen sorun olabilir. O yüzden özür dilerim arkadaşlar, bunu bulabilirim. Şunları şimdiden koyalım. İşte aynen bu. Kızıltaş mı kırdım lan ben az önce? Yok, tamam. Ve dur. Evet. Daha da yukarı, daha da yukarı, daha da yukarı. Yanımızda patladı hepsi ama göremedik arkadaşlar. Ama gene de size yapımı kısa bir sürede gösterdim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize candan teşekkür ederim. Eğer beğenirseniz lütfen like atmayı unutmayın arkadaşlar. Videoların devamı için lütfen abone olunuz. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle, görüşmek üzere.